Merhaba çocuklar, ben Ayşen. Bugünün hikayesi İlk Gökdelen. Hatırlama metni. Elçilerin İşleri bölüm 10, ayet 34-35. Kutsal Kitap şöyle diyor. Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz ama kendisinden korkan ve doğru olanı yapan kişiyi ulusuna bakmaksızın kabul eder. Bugünün çok önemli mesajı, bizden farklı insanlara yardımettiğimizde Tanrı'ya hizmet ederiz. Hiçbiriyle tanışıp söylediklerini anlayamadığınız oldu mu? Bunun nedeni farklı bir dil konuşmaları olması olabilir. Uzun bir zaman önce herkes aynı dili konuşuyordu. Sonra bazı insanlar Tanrı'ya itaatsizlik etti. Bu her şeyi değiştirdi. Uzun zaman önce Tanrı dünyayı yarattıktan sonra herkes aynı dili konuşuyordu. Sahip oldukları ve yaptıkları her şey için aynı adları kullanırlardı. Her nerede yaşarlarsa yaşasınlar ya da nereye taşınırlarsa taşınsınlar birbirlerini anlayabiliyorlardı. Bazı insanlar uzaklaştıkça Şinar adında güzel bir ova bulup oraya yerleşmeye karar verdiler. Şinar halkı tuğlalar yaptı ve onları sertleştirmek için pişirdi. O yüzden taş yerine tuğla ve tuğlaları tutturmak için zift kullandılar. Bir gün birisi, "Hadi kendimize bir kent yapalım ve bir kule yapalım," dedi. "Kulenin tepesini gökyüzüne kadar çıkaralım." Başka biri şöyle demiş olabilir. "Ünlü olacağız. Her zaman kentimizde yaşayabileceğiz ve dünyanın her yerine dağılmayacağız." Böylece insanlar ihtiyaç duydukları malzemeleri toplamaya başlamışlar. Tuğlaları ve zifti alıp inşa etmeye başladılar. İnsanlar bütün gün çok çalışıyorlardı. Tuğlaları ve zifti en tepedeki duvarlara ulaşana kadar işçiden işçiye aktarıyorlardı. Kısa süre sonra kule oldukça yükseldi. İnsanlar kendilerini çok akıllı hissetti. Tanrı onları inşa ederken gördü. Hoşnut kalmadı. Yaratılışta Adem'le Havva'ya ve tufandan sonra Nuh'a şöyle söylemişti. "Çoğalın, dünyayı doldurun." Bu torunlarının tek bir yerde değil, tüm dünyada yaşamasının istediği anlamına geliyordu. Ama Şinar'daki insanlar Tanrı'yı dinlemediler. Tek bir yerde yaşamak istiyorlardı. Kendi işlerini yapmak istediler.
Tanrı'dan daha iyi bildiklerini düşündüler. Bu yüzden itaatsizlik ettiler. Ama insanlar Tanrı'ya itaatsizlik etse de o hala onlarla ilgileniyordu. Her biri onun için hala önemliydi. Onları çok sevdiği için Tanrı onlara doğru şey yapmaları için bir plan yaptı. İnsanların aynı şey için farklı kelimeler kullanmalarına neden oldu. Bir dilini birçok dile çevirdi. Bir işçi "Daha fazla tuğlaya ihtiyacım var" diye seslenmiş olabilir. Anlamayan yardımcısı yerdeki adamlara "Yukarı zift gönderin" diye bağırmıştır. Yerdeki adamlar "Su" yanıtlamış olabilir. "Tamam, su gönderiyoruz." Su yukarı ulaşınca tepedeki işçilerin ne kadar öfkelendiğini düşünebiliyor musunuz? Sonra tüm işçiler tartışmaya ve kavga etmeye başlamışlar. Kulelerini bitiremediler. Aslında aynı kentte yaşayacak kadar birbirlerini anlamaz oldular. Bu yüzden bazıları doğuya, bazıları batıya yerleştiler. Bazıları kuzeye, diğerleri güneye gitti. Birbirlerini anlayabilen gruplar halinde tüm dünyaya dağıldılar. İşte farklı dilleri konuşan insanlar böyle ortaya çıktı. Bugün dünyanın her yerinde birçok farklı insan var. Fakat Tanrı ayrım yapmaz. Herkesi seviyor ve yardım ediyor. Biz de böyle yapmalıyız.